Üçüncü düellomuza. Üçüncü düellomuzda kızlarımız rock konserine gidecekler ve bu düello mavi takımdan Melika ve kırmızı takımdan Zahra arasında olacak. Ben podyuma ilk olarak mavi takımdan Melika'yı davet ediyorum. Rock konserine.
Evet.
Nerede?
Şebnem Ferah.
Şebnem Ferah. Aa, çok güzel. İsterdim ben de şu anda gitmek.
Beraber gideriz.
Beraber gideriz inşallah.
<laughs> Gideriz.
Şimdi hep beraber gideriz.
Çok da severim.
Olur mu?
İnşallah. Ah,
Peki ben Melika'nın kombinini sormak istiyorum.
Bana sormayın.
Niye?
Yo, yorumlamayacağım. Ne rock'la alakası var ne de şeyle alakası var.
Yo, sen çok motosiklete uygundun. O bir başka daha ağır bir şeyler sen kendini takılsaydın yani.
Evet. Çok uygunum. O kadar uygunum ki.
O hızla nasıl sen gideceksin ki yani?
Aynen.
Bir de Ece'ye soralım. Ece'nin hiç yorumunu almadık bugün.
Yani bence hiç konsere uygun değilsin ama kolyen bayağı seni yansıtıyor bence bugün.
Çok güzel laf <laughs> yapıştırıyorlar.
Peki ben bu tarafa doğru gidiyorum. Burada yorumlar çünkü sertleşti.
Melika çok oynuyor.
Aşırı sinirleniyorum yani.
Çok oynuyor.
O kadar oynuyor ki yani.
Tamam. Soğuk tamam.
Ben daha sakin ve daha neşeliyim. <laughs> En sinirlendiğim zaman da gerçekten gülüyorum her zaman. Ama yani bunları biraz yani gereksiz gördüm yani. Başka bir şekilde biz başka bir şey için buraya gelmişiz.
Evet.
Yani o yüzden.
O yüzden de ben jürimize döneyim.
<laughs>
İçindeki bir herhalde body değil mi içine giydiğin?
Evet.
Bayağı iyiymiş. Üstüne bir tane deri parça giydin, büstiyer giydin üstüne.
Evet.
Ya bana kombinin biraz fazla karışık geldi. Böyle bir rock konserine değil de yani ne bileyim ben hani yani o da olabilir veyahut da atıyorum bir işte ya şapkayı çıkarsan, büstiyeri çıkarsan yani daha böyle bir klaba gider gibi falan duruyorsun yani.
R&B. Daha R&B.
Hani böyle cool bir club'da.
J-Lo konserine gider mesela böyle.
Yani konser değil yani bu. Yani bir kere konserde ben çok konsere gittim yani.
Nasıl?
Herkes gibi ya saatlerce ayakta duruyorsun.
Evet, duruyoruz da.
İnsan en rahat ayakkabısını giymek ister. Neden buti tercih ettin?
Ya bu çok rahat aslında. Bununla koşabilirim yani.
Gülerler sana böyle gidersen konsere Şebnem Ferah'a.
Ben olsam kot beyaz tişört bir de atma spor ayakkabı.
Gülerler yani sana, bu kız nereden gelmiş falan derler yani. Yani konser kombini için komik duruyorsun bence. Komik yani.
İnsan böyle konsere gider mi ya? Yolu şaşırmış falan derler herhalde ya.
Mesela bu nereye gider konsere?
Bu kızı dışarı alın lütfen.
Nereye değil? Club konsere.
Dışarı alın bu kız derler yani.
Club konserler vardır.
Ha club ha.
Club konserler vardır.
Locadasındır club'da.
Yani böyle bar masalar vardır. Orada güzel kızlar buluşuyor.
Falan.
Böyle topuklu gidebilir.
Locadasın bir de.
Olabilir.
Yani bak biz sana şu an konsept ayarlıyoruz.
Yani konsere gider mi? Gider ama bu onun kastettiği rock tavrı değil. Ama R&B konserine de gider. Bizde pop, Edis konserine gidebilir mesela, atıyorum, anladın mı? Hani böyle daha pop pop birine. Ezel konserine de gidilmez. Ama R&B ne bileyim J-Lo konserine gider. Miami'de herhangi bir sokak sanatçısına gider.
Olur. Olur.
Yani tavır bu değil.
O zaman Ceylan gidiyor.
J-Lo, sen tam J-Lo zaten R&B'cisin ha.
Kafayı bir sallasana bakayım konserde gibi.
Olur.
Bir müzik verelim, şapkayı da çıkar. <laughs> Ya o kadar estetik, o kadar şey bir kız ki.
Bakın.
Evet.
Ya bir şey söylemek istiyorum. Bir insana her şey mi yakışır?
Evet ya.
Evet.
Vallahi öyle.
Yani bir şey söyleyeceğim. Kötü giyinmişsin. Kötü giyinmişsin. Yani beyaz beyaz çizmeyle, beyaz ceketle rock konseriyle gidilmez. Ben beyaz deri diye bir şey rock konserde hiç ben gerçekten görmedim bak.
Mümkün değil ya. Onlar ne olur biliyor musun konserin sonuna kadar simsiyah olur. Bir de
Simsiyah.
O yüzden
pislenir yani.
Ebrar tarzında gider.
arkadaşlarım bana gelecekler. İstiyordum beni görsünler orada arada bulsunlar yani beyazla <laughs> siyahların arasında. <laughs>
Sen nasıl olurdun biliyor musun? Nouveau Riche rock dinlemeye çalışan ama giyinmeyi bilmeyen bu rockçular seni tamamen reddederler. Bu kim ya derler. Bakar mısın nasıl giyinmiş? Fazla giyinmişsin, fazla. Onlar da o çok fazla çekicilik değil de cool'luk lazım. Anlatabiliyor muyum?
Teşekkür ediyoruz. Bilge Hanım, sizden de alalım yorumunuzu.
Arkadaşlarım yorumlarken söyledim, bu rock tavrı değil ama konsere gidilir mi? Gidilir, zorlar. Yurt dışında, burada olmaz, bizde R&B'ye gider o J-Lo hayranı zaten belli. Maalesef rock konseri için olmaz.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Melika'cığım, senin sahnedeki yerini alabiliriz ve Melika yerine geçerken ben kırmızı takımdan Zahra'yı podyuma davet ediyorum. Bakalım Zahra rock konserine nasıl gidiyor?
It's that kind of night. I'm dancing with the devil. Dancing with the devil.
Starting a fight. You better hide, I am Jekyll.
Güzel. Sen kimin konserine gidiyorsun?
Melika gidemedi ama ben gidiyorum. Şebnem Ferah.
Aynı konsere biletiniz vardı. İçeri almadılar onu.
Onu almadılar, beni aldılar.
Senin mi? Peki.
<laughs>
Bakalım rakip takımdan kime soralım? Elmas'a soralım bu sefer. Nasıl buldun Zahra'nın kombinini?
Beğendim diyeceğim. Sadece çantan galiba. Çantanı göremiyorum ama. Çantanı sanki şu şekilde mi taksan daha hoş olur gibi geldi bana.
Evet, yani olabilirdi.
Yırtmacını çok açık buldum. Sanki bir tık daha kapalı olsa daha rahat olurdu diye düşünüyorum. Başka bir şey yok. <laughs> Bu kadar.
Emine, bu sefer seninle başlayalım.
Güzel taşıyorsun bu kombini bence. Bacakların gerçekten şekli ve şey çok güzel ve uzun olduğu için bu tarz yakışıyor. Burada botları çok zayıf buldum. Bu botlar hem Ebrar'da da aynısı var. Çok benzeyen bir şey var. Tek güzel botu gördüm. O da İpek Nur'de burada. Bugün fazlalık görmüyorum. Sadece bir konser için bana bu saç çok fazla geldi. Ben mesela daha bu etektense ki çok iyi duruyor, bir deri pantolon ve güzel bir kemer giyerdim. Ondan sonra öyle tamamlardım. Yoksa konsepte uygunsun.
Saçım ve kemerin hariç beni rahatsız eden hiçbir şeyin yok. Rock konserine böyle gidilir. Bence çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Valla bana hepsi okey. Yani evet saç biraz abartı, ben yani %100 buna katılıyorum ama ya diyelim ki çok bekledim bu anı. Çok seviyorsun.
Çok özel.
Saçını da böyle yapmak istedin. Zaten yani bu etekle de gidilmez zaten konsere. Özüne baktığım zaman gerçekten konsepti çok iyi anlamış. Çok güzel giyinmiş.
Rock bir tavır. Evet.
Giydiğini çok güzel taşımış bir kadın görüyorum ben karşımda.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu kadar yani.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz ve jüri değerlendirmesi için Melika seni de yanıma alabilirim. Bu sefer Emine Hanım sizden başlayalım artık.
Vallahi yorumlarımızı da yaptık.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bu şeyler, böyle konuşmaları gerçekten çok sevmiyorum. Ama bu olayların çıkınca o dedi ki ben kemerim uygun değil. Yani bol geliyor falan. Dedim tamam, bu kemer benim askımdaydı. Tamam sana veririm. Yani benim için böyle şeyler sıfır. Yani kin falan hiçbir şey yok. Ve onun iyisi için, iyiliği için yani yakışıyorsa taksın yani.
Ya kendini şey yapıyor.
Ben ama kendim eğer yaratıyorum, yanlış da çıksa çıkıyorum.
Ya ne kadar tatlı bir kız ya gerçekten.
Bir şeyler anlıyorum yani, öğreniyorum sizden.
Öğreniyorsun.
Yani onu dedim ki yani bu konu bitsin. Çünkü özür diledi dedi Ebrar bana. Özür diledi ama bana başka bir şey söylemiştiler ki kendisi değildi o şort. Sonra ben de dedim sen yanlış yaptın sonuçta.
Ya nasıl kendisi değildi diyorsun ya?
Çünkü neden? Ben demiyorum, bana dediler, duymuyor musun?
Öyle bir şey yok. Ben neden? Ben niye yalan söyleyeyim sana?
O zaman onlara söyle, bana söyleme, bana dediklerini ben diyorum.
Allah Allah.
İşte yine geldik, zamanı geri aldık. İkinci programda konumuz iletişim. İpek Nur'un sevdiği anlamıyla communication. İletişime geldik şimdi.
Communication.
Yükselmeniz gerekiyormuş, yükselmişsiniz. Tamam ama yanlış anlaşılma. Sen de haklısın, o da haklı. Çünkü
Ben çok sıkıldım ya.
Ben de çok sıkıldım gerçekten.
tamam, yanlış anlaşılma olmuş. Devam et.
Ebrar, ağlıyor musun?
Ben şimdi oy vereceğim. Benim için Bir Başka Güzel kırmızı takım ve Zahra.
Teşekkür ederim.
Ve kırmızı takımdan Zahra ilk puanını almış oluyor.
Bir dur, bir bu kadar yükseldiğim için mi?
Yeter ama. Haksızlık ama bu ya. Melika'ya çok fazlasıyla bilendim yani. Bir insan bu kadar oynayan, bu kadar jüriye farklı, arkada farklı. Hep herkes de görecek bunu ilerleyen zamanlarda. Nereden nasıl prim yapacağını, nasıl ortaya çıkacağını şaşırdı kadın. Ben jüriye karşı bir saygısızlık yapmadım ki ayrıca. Ne derlerse tamam dedim. Hep yapmadığım şeyi yaptım yani. Ki ben Raşit Bey konuşacak, ben karşılık vermeyeceğim. <laughs> Bu bende görülen bir şey değil yani. Ve karşılık vermedim. Tamam dedim, haklısınız dedim. Sırf altına alabilmek için. Gider köşede ağlarım, kendimi toplar, yine çıkarım oraya. Bir de Dişan karşı. Dişan gördünüz mü ne yaptığını bana? Bize hala aramızı düzelttik. Bana orada diyor ki ben artık şey yapmayacağım. Çünkü hala kırgınım, dargın. E niye orada söylemiyorsun ben sana sarılıyorum, halletmişiz diyorum. Bana de ben sana sarılıyorum ama dargınım de bana yani. Tamam ben kaosu severim ama bu programda kalmak için değil yani. Benim kendi karakterim böyle. Ama yani insan da bir der bu kız tek bir başına bireysel yarışmıyor. Biz bireysel yarışsa bu kıza altını vermeyelim der. Bu da anlarım bunu. Ama ben de orada bir takım sorumluluğu ver. Ben bir takım kaptanıyım.
Peki Emina'dan aldık. İlk puanı alan Zahra. İkinci olarak Raşit Bey.
Hemen puan verelim. Bu düelloda benim için Bir Başka Güzel. Zahra.
Teşekkür ederim.
Ve Zahra ikinci puanını da almış oldu. Bilge Hanım son olarak.
Rock konseri düellosunda benim bir başka güzelim açık ara Zahra.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Çok güzeldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Yani.